Sevgili dostlar merhaba. Herkese günaydın, herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler. Güzel, bereketli kazançlar diliyorum. Güne sohbetle, muhabbetle, aydınlık dilekleriyle başlamak, dua dilekleriyle başlamak sünnetlerin en güzeli. İnşallah kelimelerin içlerini dolduralım. Muhabbete, sevgiye, uhuvvete, kardeşliğe vesile olsun. Bunlar da devlete dönüşsün. Kocaman bir imge olsun tüm insanlık aleminin kalbinde. Bugün bir tweet attık. Tweette şöyle yazıyor. Uyanır uyanmaz yazdım. Yazar yazmaz da paylaştım. Bir işi çok iyi yapan her işi iyi yapar. Üstadımdan öyle öğrenmiştim. Haftalarca üzerinde düşündüm. Haftalarca düşündüm. Ne demek istiyor bu diye. Bir alanda çok iyi olan bir teknik direktör, bir alanda çok iyi öğretmen olan bir hoca, <clears throat> bir alanda çok iyi olan bir usta her alanda iyidir. Her alanda çok iyidir anlamında değil. Bazı insanlar çok yönlü, çok becerikli, farklı alanlarda maharetleri var. Kendileriyle bu insanları kıyaslamaya kalkanlar var. Bir ustanın yanında çırak olmuş, sonra hasbelkader usta olmuş, sonra da patron olmuş. Ama bir şey biliyor. O bir şeyle de hayatını kazanıyor. Bir başka insanın farklı farklı alanlarda konuşuyor olmasından rahatsız oluyor. Farklı alandan örnek verilebilir. Uzmanmış gibi konuşmak o alanda çalışanlara hadsizlik olur. Ancak farklı alanlardan örnek vermek yasak dersek, o zaman biz otuz beş yıldır aralıksız din ilimleriyle meşgulüz. Farklı alanlarda da okuduk, işletme okuduk, iletişim okuduk, okumaya devam ediyoruz. Eğitim okuduk. Okumak derken kendi kendimize kütüphaneye girip okuduk demiyoruz ha.
Türkiye'de, Amerika'da, İngiltere'de, Malta'da, Almanya'da, dünyanın birçok ülkesinde araştırmalarımızla beraber çalışmalar yaptık. Türkiye'de de İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi gibi okullarda okuduğumuz bilgilerden, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı din ilimleri alanında hizmet veren Kur'an okullarından tutun, ihtisas eğitimi veren otuz ay Türkiye'de vaiz, Türkiye'de müftü olabilmek için eğitim verilen kurumda, Haseki Eğitim Merkezi'nde alimler, hoca efendiler nezaretinde imtihanlarını vererek bu okullardan da mezun olduk. Bunu şunu okudum, bunu okudum, şuradan mezunum demeye edep ederim. Hayatım boyunca böyle bir şey söylemeye çekindim. Fakat hafta sonu bazı arkadaşlarımız dediler ki, hocam sizin işletme alanında master yaptığınızı hiç kimse bilmiyor. Bugüne kadar söylemediniz. Onun için camideki imam ne anlar bu işlerden diyerek çıkış yapabilirler size dedi. Ne bilsinler benim Çemberlitaş'ta, Kapalı Çarşı'da, Mahmutpaşa'da yıllarca ticaret yaptığımı, babamın iş yerinin olduğunu ve biz bu dükkanda uluslararası ticaret yaptığımızı, Sultanahmet'te doğup büyüdüğümüzü ve orada dünya insanına kültür elçiliği yapmak durumunda kaldığımızı, su satarken, bilet satarken, oyuncak satarken, meşrubat satarken, büfe işletirken benim yanımda değildi insanlar. Ama ben insanlarla alışveriş yapmayı, maddeyi de manayı da paylaşmayı çok severim. Böyle bir ailenin içerisinde doğduk. Büyük büyük dedelerimiz de hem alim hem tüccar insanlarmış. Ya hem imam hem tüccar olur mu? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani Türkiye'de devlet memuru olduğu için imamlar ticaret yapmak hususunda yasakları vardı, yapamıyorlar. Yoksa yapmayacakları anlamına gelmez. Peygamberimiz ticaretiyle ön plana çıkmıştı. Alışverişteki düzgünlüğüyle ön plana çıkmıştı. Onun için Hazreti Hatice ona meftun oldu ve evlenme teklif edip kendisiyle evlendi. Önce şirket ortağıydı Peygamberimiz. İş ortağıydı. Sonra hayatlarını birleştirerek evlilik ortağı oldular. Bunu daha önce söylemiştim. Velhasılı kelam, <clears throat> Biz çok alanda yetiştirildik. Siyasetin, ticaretin, diyanetin tam merkeziydi Sultanahmet. Bab-ı Ali'de siyaset, Kapalı Çarşı'da ticaret, Sultanahmet Camii'nde ve civar camilerde de diyanet dersleri verildi. Diyanetten, ticaretten nasibini almamış insanların siyasette kazanma lüksü yoktur. Çünkü kar zararı, anında kaybetme, anında kazanma ve sürdürülebilir mevcudu koruyarak büyüme psikolojisini ve paradigmasını bilen insanlar ancak ticarette devam sağlayabilir. Bu siyasette de aynen bu şekilde geçerlidir. Nasıl ticarette müşteriye kızamıyorsanız, diyanette, camide imamlık yaparken cemaatin eksiğine, kusuruna kızıp bağırıp çağırıp çık dışarı diyemiyorsanız, siyaset denen kurumda da aynı şey geçerlidir. İnsanlar size yetkiyi verirler ve bu yetkiyi sonuna kadar onları da kırmadan eksiğini, kusurunu görmezden gelerek kendilerini yönetmenizi isterler. Bu dünyanın her yerinde geçerlidir. İnsanlık var olduğu günden bugüne bu böyledir. Hiç değişmez. Aziz dostlar, konunun başına yeniden dönelim. Bir alanda çok iyi olan her alanda iyidir ama bir alanda çok iyi olacak. Tecrübe çok önemli ama kilometre de önemli. Yani kilometre önemli olduğu kadar tecrübe de önemli. Efendim ben elli saat dil eğitimi aldım. beş yüz saat İngilizce eğitimi aldım. Hocam konuş. Yani okula gitmem bir şey ifade etmiyor hocam. Ağzından çıkan sözler kafanın, beyninin, zihninin kaç kilo olduğunu gösterir. Konuş da dinleyelim seni. Susmak maharettir ama konuşunca da dökmeyeceksin. Efradını cami, ağyarını mani. Dökmeden, ezmeden, üzmeden güzelce konuşacaksın. Biz senin okulunun hangi okul olduğunu, mezuniyetini kaçıncı yıl olduğunu ve kaç dereceyle bitirdiğini değil, ağzından çıkan sözlere bakarız tahlil ederken, seni teraziye koyarken. Bizi koyarken de aynı şekilde de düşünür insanlar. Alim de anlar, cahil de anlar. İnsan anlar karşıdaki insanın kalitesini, kalibresini. Onun için ne olur? İhtisas bir alanda çok uzmanlaşmak demek, saatleri, günleri, ayları, yılları vermek demek. Ve uzmanlaştığınız bu alanlarda da insanlara geri dönüp baktığınızda, hele hele din bilimlerinde başkalarına hadis, Kur'an, usul, tefsir, adab bunları anlatırken o alanda eksik bilgisi vardır diyerek sol kroşe yaparca karşıdaki insanı aşağı çekmeyeceksiniz. İster profesör olun, ister kendi kendinize bu alanda çalışmış olun. Bir defa bir din alimi, din ilimlerinde çalışan birisi başkasını Eğer üzüyorsa, başkasını eziyorsa, din bilgisiyle onun üstüne çıktığını göstermeye çalışıyorsa, bu ben de olsam yazıklar olsun. Allah korusun. Çok yanlış bir alandır. Yanlış bir harekettir. Yapmamaya çalışmalıyız. Dünya Kur'an okuma birincisiyiz diye başka hafızları beğenmemezlik yapmıyoruz. Vallahi dinliyorum. Birinciyi de dinliyorum, yeni başlayanı dinliyorum. Talebelerimi baş tacı ediyorum, etmeye çalışıyorum. Bu yola ilk çıkan da kutsaldır. Yıllardır koşan da kutsaldır. Yapmayın. Sevgisiz olmaz. Sevgiyle devam ettirin. Sevgiyle yol alın, yol alalım inşallah. Bugünkü sohbet bu kadar olsun. Dua ile başladık, dua ile devam ettik. Kimseye buradan bir söz giydirme gibi bir telaşımız yok. Olmasın da, olmayalım da düşünmeye ve doğru eylemde bulunmaya niyet edelim inşallah. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.